Bir nefes kadar yakınımda oluşuna şükranla. İlk cümlem yine sana. Büyüdüğünü anlattığın bir hatırandan geçiyorum. Büyüyorum senin yolculuğunda ve yürüyorum hatıranın bana benzeyen adımlarıyla. Koştuğum bir göğün altında mavisi senin gözlerini andıran resimler görüyorum. Yeşilini bakışlarından çalan ormanlardan geçiyorum. Başka zamanlı bir evrenden ve yeniden seninle aynı zamanın çocukluğunu sevindiriyorum. Dizlerime koyuyorsun kirpiklerinin sızısını. Ben sende yaramaz bir koşmanın dinlenmeye olan tutkusunu seviyorum. Saçlarını okşuyorum merhametin yağmurlarıyla ve şefkatin elleriyle yeniden büyütüyorum seni. Kalbinden öptüğüm bir anda. Sevgilim, biliyorsun, kelimeler yumuşatıyor kalbimizin sivri köşelerini. Şiirler güneşe çıkarıyor karanlık odalarımızı. Ve biz her sarıldığımızda bir çocuğu elinden tutup yürütüyoruz aydınlığa. Bir çocuk yeniden büyüyor sen bana baktığında. Ve ben sana baktığımda aynı göğün altında yaşamanın huzuruna şarkılar söylüyorum. Usulca şiirler okuyorum ben sana baktığımda. İçimden ve kalbimin berrak denizlerinden gelen fısıltılarla. Koşmanın, sevmenin, çocukluğun en masum haliyle sesleniyorum sana. Ben seninle büyümenin ne demek olduğunu biliyorum. Ve büyümek çocuklaşıyor. Sen bana her baktığında.